Ayak ağrısı gününüzü mahvediyor, değil mi? Hele o sabahları ilk adımı atarken topuğa saplanan sancı, merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bazen yanlış ayakkabı, bazen de yorgunluktan olan bu ağrıları evde hafifletmenin çok basit yolları var. İşte size hızlı bir kurtarma planı. Ağrıyan ayağınızı dinlendirin, üzerine buz torbası koyun. Elastik bir bandajla hafifçe sarın ve uzanırken altına bir yastık koyarak yukarı kaldırın. Buna RICE yöntemi deniyor ve anında rahatlama sağlıyor. Bir de şu mucizevi ayak banyoları var. Ilık suyun içine biraz elma sirkesi ve kaya tuzu ekleyip ayaklarınızı içinde 20 dakika bekletin. Ya da Epsom tuzu kullanarak kaslarınızı gevşetin. Ardından nane yağı gibi ferahlatıcı bir yağla yapacağınız masaj kan dolaşımını hızlandırır. Unutmayın, ağrınız şiddetliyse, geçmiyorsa veya diyabet gibi bir rahatsızlığınız varsa mutlaka doktora görünün. Daha fazla ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.